Merhaba arkadaşlar. Yasama, Yürütme, Yargı, Genel İdare, Genel Tekrarıyla beraberiz. Biliyorsunuz ki sınav geçti. Artık bunları düşünmenin bir lüzumu yok diye düşünüyoruz. Sınavda çıkan sorulara baktığımızda sevgili arkadaşlar, sınavda çıkan sorular biraz müfredat dışı gibiydi. Ama soruların çok da zor olduğu söylenemez arkadaşlar. Müfredattan, yani gönderilen müfredattan gelen 3 tane soru vardı. Onlar da zaten videolarımızı izlediyseniz orada vardı sevgili arkadaşlar 3 tane soru. Şimdi biz yasama, yürütme, yargı yapacağız sevgili arkadaşlar. İdare yapacağız. Bunlarla ilgili çıkması muhtemel sorulardan bahsedeceğiz. Genel tekrar yapmış olacağız sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi eğer müfredattan soru gelirse karşımıza yine bunlarla ilgili soru çıkacaktır diyelim ve tekrarlarımıza başlayalım. Peki yasamadan başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Yasama ile ilgili olarak öncelikli olarak karşımıza çıkacak en basit sorulardan bir tanesi yasama yetkisi kime aittir? Yasa yapma, kanun yapma yetkisi kime aittir? 1982 Anayasası'nda yasama yetkisi kime aittir? Yasama yetkisi TBMM'ye aittir ve bu yetki devredilemez. Yasama yetkisi TBMM'ye aittir ve bu yetki devredilemez diyeceğiz. 1982 Anayasası'na göre TBMM seçimleri kaç yılda bir yapılır? Sevgili arkadaşlar hatırlarsanız önceki videolarda da söylemiştim. Seçimler bizim için önemlidir. Seçimlerle ilgili her yıl karşımıza soru gelir. Geçen sınavda, iptal edilen sınavda gelen soru seçimler hangi sebeple iptal edilir sorusuydu. O da zaten ÖSYM'nin çıkmış sorularından bir tanesiydi sevgili arkadaşlar. ÖSYM nereden baksanız bu soruyu 10 defa sordu. Yine sordu. Seçimlerle ilgili karşımıza yine soru gelir diyelim. 1982 Anayasası'na göre TBMM seçimleri kaç yılda bir yapılır? Biliyorsunuz ki 2017 Anayasa değişikliğiyle beraber TBMM seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçimi 5 yılda bir aynı gün yapılır dedik. O zaman TBMM seçimi kaç yılda bir yapılır derse ne diyeceğiz? 5 yılda bir yapılır diyeceğiz. 1982 Anayasası'nın 2017 değişikliğiyle milletvekili yaşı kaçtır? Sevgili arkadaşlarım 2017 öncesinde bir takım değişiklikler oldu. 2017 sonrasında biliyorsunuz milletvekili yaşımız değişti. Milletvekilliğinin askerlikle ilişiği olmama şartı getirildi. Eskiden askerlik yapmış olma şartı vardı. Yaşımız da sevgili arkadaşlar 18 olarak güncellendi diyeceğiz. O zaman 1982 Anayasası'na göre milletvekili olma yaşı 18 yaşını tamamlamaktır diyeceğiz. TBMM'de iki seçim arası döneme ne ad verilir? Yine sevgili arkadaşlar klasik sorulardan bir tanesidir. Yasama yılı her yıl dönemi kapsar. Yasama dönemi TBMM'de iki seçim arası döneme biz yasama dönemi adını veririz.
Genel seçimler kaç yılda bir yapılır? Yine sevgili arkadaşlar genel seçim dediğimiz TBMM seçimleridir. Şunu unutmayalım. Genel seçimlerimiz 2023'te, yerel seçimlerimiz 2024'te diyeceğiz. Bu da engelli KPSS'de, EKPSS'de sınav sorusu olarak gelmişti sevgili arkadaşlar. Genel seçim kaç yılda bir yapılır? 5 yılda bir yapılır diyeceğiz. TBMM'de yasama yılı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Yasama yılına baktığımızda sevgili arkadaşlarım yasama yılı 1 Ekim'de başlar. Doğrudur. Yasama yılı 1 Ekim'de başlar. 1 Ekim'de başladığında milletvekilleri kendiliğinden TBMM'ye gelir. Cumhurbaşkanı isterse TBMM'nin açılış konuşmasını yapar. TBMM yasama yılında 3 ay tatil yapar. 1 Temmuz 1 Ekim arası tatildir. Ara verme 15 gündür sevgili arkadaşlar. Ara verme 15 gündür. Bu 15 günde sayısal bir sınır yoktur. 15 güne bir toplanmak zorundayız. Ama ara verilmesine derse yine gideriz. 15 gün sonra yine geliriz. Bu 15 günde yasal bir sınır yok. O zaman 1 Ekim'de başlar. Yasama yılının açılış konuşmasını isterse Cumhurbaşkanı yapar. Ekim ayının ilk günü başlar. Özellikle bu ibarelere dikkat edelim. Ekim ayının ilk günü doğru bir ibaredir. Ekim ayının ilk haftası yanlış bir ibaredir sevgili arkadaşlar. O zaman Ekim ayının ilk günü derse doğru bir ibare, Ekim ayının ilk haftası derse yanlıştır diyeceğiz. 1 Ekim'de TBMM kendiliğinden toplanır. Bu da doğrudur diyeceğiz. Peki milletvekili seçilme yeterliliği ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Milletvekili olmak için ne yapmamız lazım? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Bakalım var mı? Var. En az ilkokul mezunu olmak var mı? Var. Sevgili arkadaşlarım bazen arkadaşlar diyor neden milletvekili ilkokul mezunu olmak zorundadır? Neden milletvekili işte üniversite bitirmek zorunda değildir diye. Bu biraz daha sevgili arkadaşlar temsili artırabilmek için. Ben üniversite mezunuyum mesela. Gittim oturdum meclise. Bir çiftçiyi bilebilir miyim ya da baktığım zaman bir esnafı anlayabilir miyim? Anlayamam. Bunlardan dolayı biraz daha aşağı doğru inmiştir bu seviye temsili artırabilmek için diyelim. 18 yaşını tamamlamak 2017'de gelmişti. Askerlik yapmış olmak değil de askerlikle ilişiği olmamak. Yani askerde olma tamam diyor. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Yine hükümlü olmama şartı da aranır. TBMM seçimleri aşağıdaki verilerin hangisi nedeniyle ertelenebilir? Sevgili arkadaşlar yine çıkan sorulardan bir tanesiydi. Bakın TBMM seçimleri hangi sebeple ertelenir? TBMM seçimleri sadece savaş sebebiyle geriye bırakılabilir. Kim bırakır? TBMM seçimleri geriye bırakabilir, erteleyebilir diyeceğiz. Aşağıdakilerin hangisi milletvekili olmak için görevinden ayrılmak zorunda değildir sevgili arkadaşlar? Görevinden ayrılmak zorunda değildir. Hakim ve savcılar Görevinden ayrılmak zorundadır. Yüksek mahkeme üyeleri görevinden ayrılmak zorundadır. Başka bunlara kim ekleyebiliriz? Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları görevinden ayrılmak zorundadır. Devlet memurları görevinden ayrılmak zorundadır. İşçi sınıfı hariç diyeceğiz buna sevgili arkadaşlar. Serbest meslek çalışanlarının görevinden ayrılmasına gerek yoktur. Hakim ve savcılar, yüksek mahkeme üyeleri, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları görevinden ayrılırsa tarafsızlığını bozduğu için geri görevine dönemez diyeceğiz. Bunu da bileceğiz. 1982 Anayasası'na göre milletvekili sayısı kaçtır? Sevgili arkadaşlarım, özellikle 1982 Anayasası dediği zaman sana 2017 demesine gerek yok. Hala kullandığımız anayasa ne? 1982 Anayasası. 82 Anayasası'na göre mecliste kaç milletvekili var? 600 milletvekili var. Ama sana derse ki 82 Anayasası'nın ilk halinde kaç milletvekili var? 400. 87 değişikliğiyle kaç milletvekili var? 450. 95 değişikliğiyle 550, 2017 değişikliğiyle 600 milletvekili. Ama 82 Anayasasına göre derse hep en son alırsınız, 600 milletvekili vardır diyeceğiz. Peki erken seçim kararı yukarıdaki verilen hangisi tarafından alınabilir? Sevgili arkadaşlar, erken seçime kim karar verir? Erken seçime kim karar verecek? Erken seçime TBMM ve Cumhurbaşkanı karar verir diyeceğiz. Erken seçime TBMM ve Cumhurbaşkanı karar verir. TBMM erken seçim kararı alabilmek için 5'te 3 çoğunluk, yani 360 milletvekilinin oyuna ihtiyacı vardır. Cumhurbaşkanı ne zaman isterse erken seçim kararı alabilir ama TBMM seçimleriyle Cumhurbaşkanı seçimleri de yenilenir diyeceğiz. O zaman erken seçim kararını kim alır? Bak, TBMM başkanı değil. Bunu karıştırmayın. TBMM'nin kendisi alır. O zaman yanlış bir ibare. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alır mı? Alır. Milletvekilleri erken seçim kararı alamaz. O zaman cevabımız yalnız 2. Bak, TBMM başkanı değil. TBMM erken seçim kararı alabilir. Peki aşağıdakilerin hangisi milletvekilliğinin düşme nedenleri arasında yer almaz? Biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar, şu günlerde milletvekilliğinin düşmesi, dokunulmazlığın kaldırılması, bunlar çok fazla gündemde. Bunlarla ilgili karşımıza yine soru çıkabilir sevgili arkadaşlar. Peki bakalım, ölüm. Ölüm durumunda milletvekilliği düşer mi? Düşer. Öbür tarafa milletvekili olarak gitmeyiz sonuçta. Cumhurbaşkanı seçildin, milletvekilliğin doğrudan düşer. Bakan seçildin, artık milletvekili değilsin. Hüküm giyersen milletvekilliğin düşer. Unutma, dokunulmazlığın kalkarsa milletvekilliğin düşmez. Sadece ne yapabilirsin? Yargılanabilirsin. Dokunulmazlığın kaldırılması milletvekilliğini düşürmez. Sadece yargılanabilirsin. Peki yine basit sorular. Dokunulmazlığı kim kaldırır? Dokunulmazlığı kim kaldırır derse TBMM kaldırır. Dokunulmazlığı kim kaldırır? TBMM kaldırır. Milletvekili Yüce Divan'da yargılanmaz. Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili normal adli mahkemede yargılanır diyeceğiz. Sakın ha gidip de milletvekili Yüce Divan'da yargılanır demeyin. Kim kaldırır? TBMM kaldırır. O zaman dokunulmazlığın kaldırılması milletvekilliğinin düşmesine engel değildir. Söylem ve eylemleriyle partisinin kapanmasına neden olan milletvekili sevgili arkadaşlar. Bu zamanda görmüştük, Ahmet Türk zamanında falan. Söylem ve eylemleriyle partisinin kapanmasına neden olmuştu. Bu milletvekilliğinin milletvekilliği düşmez sevgili arkadaşlar. Söylem ve eylemleriyle, eylem ve söylemleriyle partisinin kapanmasına neden olan milletvekilinin milletvekilliği de düşmez. Bunu unutmayalım. Hangi cezayı alır? Sadece 5 yıl siyaset yasağı alır. O zaman söylem ve eylemleriyle partisinin kapanmasına neden olan milletvekili hangi cezayı alır derse 5 yıl siyaset yasağı alır diyeceğiz. Dokunulmazlığın kaldırılma kararını hangisi verir sevgili arkadaşlar? Dokunulmazlığın kaldırılma kararı derse sakın Anayasa Mahkemesi'ni işaretlemeyin. Anayasa Mahkemesi'nde sadece ne yaparsın? Dokunulmazlığın kaldırılınca itiraz edersin. Dokunulmazlığı kim kaldırır? TBMM kaldırır diyeceğiz. İtiraz yeri Anayasa Mahkemesi. Milletvekilliği düşüren milletvekili nereye itiraz eder? Biliyorsunuz kutsal mahkememiz Anayasa Mahkemesi'dir sevgili arkadaşlar. Herkes gider oraya ne yapabilir? Bireysel başvuru yoluyla itiraz edebilir. O zaman dokunulmazlığı kim kaldırır? TBMM. Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili nereye itiraz eder? Kutsal mahkememiz olan Anayasa Mahkemesi'ne itiraz eder. TBMM'nin toplantı yeter sayısı kaçtır? TBMM sevgili arkadaşlar 1/3, yani 200 milletvekili olmadan toplanmaz. TBMM'nin karar yeter sayısı nedir? Basit çoğunluk diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte o basit çoğunluk en az 1/4 artı 1, yani 151'dir. En az 1/4'ü TBMM'de evet demezse karar çıkmaz. Nitelikli çoğunluk istemeyen durumlarda tabii. Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili kaç gün içinde kutsal mahkememize başvurur? Kutsal mahkememiz kaç gün içinde kararını verir? Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Anayasa Mahkemesi 15 gün içinde kararını açıklar. Ara seçim. Ara seçimi biz çok fazla görmedik. Biliyorsunuz ki 2002 yılında AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber Cumhurbaşkanımız AK Parti'nin başına seçimlere katılamamıştı. Bundan dolayı daha sonraki süreçte Siirt'ten ara seçimle katılmıştı sevgili arkadaşlar. Biz ara seçimi burada görmüş olduk. Ara seçim genel seçim gibi her yerde yapılmaz. Nerede milletvekili eksilmişse orada yapılır diyeceğiz. <coughs> Ara seçimle ilgili hangisi yanlıştır?
Yasama döneminde iki defa yapılır. Şöyle bakalım. Sadece eksilen milletvekilinin yerine yapılır. Doğru dedik. Sadece eksilen milletvekilinin seçim çevresinde yapılır. Ankara'da eksilmişse Ankara'da, işte Niğde'de eksilmişse Niğde'de, Aksaray'da eksilmişse Aksaray'da yapılır diyeceğiz. Yasama döneminde bir defa yapılır. Bakalım ikisi kaldı. TBMM üye tam sayısında %5 eksilme olması durumunda sevgili arkadaşlar, üye tam sayısında %5 eksilme olması durumunda 30 milletvekili eksilirse ara seçim zorunludur zaten, yapılır. Peki yasama döneminde bir defa mı yapılır, iki defa mı yapılır? Yasama döneminde ara seçim bir defa yapılır sevgili arkadaşlar. O zaman cevabımız Adana diyeceğiz. <coughs> Aşağıdaki verilenlerden hangisi milletvekilliğinin doğrudan düştüğü hallerdendir? Öldün, düştü. Cumhurbaşkanı seçildin, düştü. Bakan seçildin, düştü. Cumhurbaşkanı seçildin, düştü. İstifa ettin, doğrudan düşmez. TBMM'de oylama yapılır. Parlamento kararıyla milletvekilliğin düşer basit çoğunlukla. TBMM der ki bu gitsin mi der. Eğer TBMM basit çoğunlukla he gitsin artık derse sen çıkar gidersin. Yoksa öyle elin kolunu sallayarak kardeş ben geldim ama burası hoşuma gitmedi. Bu benim istediğim bir meclis değil. Benim hayallerimdeki meclis burası değil. Ben gidiyorum dersen öyle bir şey yok. Bakın bunu milletvekilliğinden istifa olarak değerli. Partisinden istifa değil. Zaten milletvekillerimizi biliyorsunuz. O partiden o partiye geçiş yapıyorlar. Böyle bir durumda sıkıntı yok. Ama milletvekilliğine istifa mecliste oylama ister. Milletvekili dokunulmazlığı ile ilgili hangisi yanlıştır? Biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar milletvekillerimiz dokunulmazdır. İşte o dokunulmazlıkla ilgili hangisi yanlıştır bir bakalım. Nispi koruma mı sağlar, mutlak koruma mı sağlar? TBMM kararı olmadan milletvekili tutuklanamaz. Doğru mu? TBMM onayı olmadan milletvekili tutulamaz, tutuklanamaz, sorgulanamaz. O zaman doğru bir ibare. Dokunulmazlığı TBMM tarafından kaldırılır. Dokunulmazlığı TBMM kaldırır, yine doğru bir ibare. Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili Anayasa Mahkemesi'ne itiraz eder. Doğru bir ibare. Dokunulmazlık sevgili arkadaşlar kaldırılabiliyorsa mutlak koruma sağlamaz, nispi koruma sağlar diyeceğiz. O zaman mutlak koruma yanlış bir ibaredir. Dokunulmazlığın kalkar. Milletvekilliğin biterse de dokunulmazlığın ne yapabilir? Gidebilir. Yasama sorumsuzluğu mutlak koruma sağlarken yasama dokunulmazlığı mutlak koruma sağlamaz. TBMM'de milletvekillerinin bir gün toplanmasına, TBMM'nin bir günlük çalışmasına birleşim adı verilir. TBMM'nin bir günlük çalışmasına birleşim adı verilir. Aşağıdakilerin hangisi TBMM'nin görevlerinden değildir? Özellikle TBMM'nin görevlerini Cumhurbaşkanlığının görevleriyle karıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Onlar birbirine karıştırılıp soruluyor. Peki TBMM'nin asli görevi kanun yapmaktır. Anayasa değişikliğini yine TBMM yapar. Milletler arası anlaşmaları onaylamaz.
Milletler arası anlaşmaları sevgili arkadaşlarım onaylamaz. Ne yapıyordu? Milletler arası anlaşmaları uygun bulur. O zaman milletler arası anlaşmaları onaylamak Cumhurbaşkanlığının görevi, uygun bulmak TBMM'nin görevi. Para basılmasına karar vermek, yine af kanunu çıkarmak TBMM'nin görevidir. Aşağıdakilerden hangisi milletvekilliğin doğrudan düştüğü hallerden değildir? Yine baktık sevgili arkadaşlar. Aynı soru karşımıza çıkmış. Ölüm, istifa, istifa doğrudan düştüğü hallerden biri değildir dedik. Bu durumda ne yapar milletvekilliği? TBMM'de bir oylama yapılır. Bu oylamada milletvekilliği düşer. TBMM'de birleşimlerin teneffüsle bölünen her dilimine ne ad verilir? O zaman TBMM'nin bir günlük çalışması birleşim. Birleşimin teneffüsle bölünen her dilimine biz oturum adını veriyoruz. Birleşimin teneffüsle bölünen her dilimi oturumdur. Milletvekili dokunulmazlığı ile ilgili çözdük, geçelim. Aşağıdakilerin hangisi yine kanun teklifini aşağıdakilerden hangisi sunar? Şimdi baktığımız zaman sevgili arkadaşlar kanun teklifi. Bir bütçe teklifi var, bir kanun teklifi var. Baktığımız zaman ne diyor bize? Kanun teklifi diyor. O zaman kanun teklifini bir milletvekili bile sunabilir. Kanun teklifini kim sunar derse milletvekilleri. Bütçe teklifini kim sunar derse Cumhurbaşkanı. O zaman kanun teklifini kim sunar derse milletvekilleri. Bütçe teklifini kim sunar derse Cumhurbaşkanı diyeceğiz. Bakın yine bütçe teklifini kim sunar? Cumhurbaşkanı. Kanun teklifi deseydi milletvekilleri. Bir milletvekili bile sunabilir. Milletler arası anlaşmaları uygun bulma. Bak uygun bulma derse TBMM, onaylama derse Cumhurbaşkanı diyeceğiz. O zaman TBMM diyeceğiz. Af kanunu çıkarmak için hangi çoğunluk gerekir? Af kanunu çıkarmak için 5'te 3 çoğunluk gerekir. Yani 360 milletvekili. Af olmayan tek suç neydi? Orman suçlarının affı yoktur. Cumhurbaşkanlığının kanunları onaylama ya da TBMM'ye geri gönderme süresi 15 gündür. 15 gün içinde Cumhurbaşkanı onaylar ya da TBMM'ye geri gönderir. Bütçe kanunu için itiraz yeri neresidir? Anayasa Mahkemesi. Bütçeyi kim hazırlar? Teklifini Cumhurbaşkanı. Ne zaman? Mali yılbaşından 75 gün önce mecliste görüşülür, Cumhurbaşkanı'na gelir. Cumhurbaşkanı onaylar, resmi gazetede yayımlar. İtiraz etmek için nereye gidersin? Anayasa Mahkemesi'ne. Bütçenin aklandığı yer Sayıştay'dır. Bunu da unutmayalım. Aşağıdakilerden hangisi parlamento kararı değildir? Sevgili arkadaşlar şuna bakacağız parlamento kararlarında. Eğer Cumhurbaşkanı onayı varsa kanun, Cumhurbaşkanı onayı yok, direkt TBMM yapıyorsa parlamento kararıdır. Milletler arası anlaşmalar kime gider? Cumhurbaşkanına. O zaman parlamento kararı Değildir. Parlamento kararı değildir. Erken seçim kararı Cumhurbaşkanı onayına gider mi? Gitmez. O zaman parlamento kararıdır. Dokunulmazlığın kaldırılması Cumhurbaşkanı onayına gider mi? Gitmez. Parlamento kararıdır. Milletvekilliğinin düşmesi gitmez. Parlamento kararıdır. Savaşa ve barışa karar vermek gitmez. Parlamento kararıdır. O zaman cevabımız milletler arası anlaşmalar, para basılması. Bunlar sevgili arkadaşlar kanundur diyeceğiz. Cumhurbaşkanı tarafından onaylanan kanun üzerinde özel bir tarih yoksa ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazete yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Üzerinde özel tarih varsa o tarihte yürürlüğe girer. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin bilgi edinme ve denetim yollarından biri değildir? Sevgili arkadaşlar 2017 değişikliğiyle beraber ne kaldırılmıştı? Sözlü soru ve gen soru kaldırılmıştı. Eskiden mecliste soruyorum Sayın Bakanım dediğinde sana bakan bir bakan vardı. Ama şu an soruyorum Sayın Bakanım dediğinde sana bakan bir bakan olmadığı için sözlü soru yok. Soru yazılı sorulur ve gen soru yok. O zaman ne varmış bakalım? Gen soru doğru cevabımız. Baktık meclis araştırması. Meclis araştırması demek sevgili arkadaşlar. Mesela Susurluk olayları vardı. Bununla ilgili bir komisyon kurulmuştu. Bir komisyon kurulur, araştırma yapılır. Neyle ilgili meclis araştırması istenmez derse devlet sırları ve ticari sırlarla ilgili meclis araştırması istenemez. Meclis soruşturması dediğimiz yerde Yüce Divan vardır sevgili arkadaşlar. Yüce Divan'a kim gönderir? TBMM. Yüce Divan neresidir? Anayasa Mahkemesi'dir. Bunu da unutmayalım. Genel görüşme. Türkiye'yi ve dünyayı ilgilendiren bir konuda TBMM'nin toplanmasıdır. Örneğin Ukrayna'da savaş var, TBMM toplantıya çağrıldı. Bu genel görüşmedir. Anayasa değişikliği teklifini kim sunar? 1/3 milletvekili, yani 200 milletvekili anayasa değişsin diyebilir sevgili arkadaşlar. Kamu denetçiliği nereye bağlıdır? Sevgili arkadaşlarım, kamu denetçiliği 2010 yılında oluşmuştur. Ombudsmanlıktır. Bizim devletle, devlet kurumlarıyla olan sorunlarımızı çözer. Mesela Milli Eğitim'den bir sıkıntımız var. Gideriz ombudsmanımıza şikayet ederiz. Ben Milli Eğitim'den şikayetçiyim, Sağlık Bakanlığı'ndan şikayetçiyim diye. Kamu baş denetçimiz kimdir? Şeref Malkoç. Bunu da unutmayalım. Kamu denetçimiz kimmiş? Şeref Malkoç. Kamu denetçiliği nereye bağlıdır? TBMM'ye bağlıdır diyeceğiz. Gen soru, sözlü soru, meclis araştırması, meclis soruşturması 2017 değişikliği ne kaldırılmış? Gen soru ve sözlü soru kaldırılmış. O zaman cevabımız 1 ve 2. TBMM iç tüzüğü. TBMM iç tüzüğü sevgili arkadaşlar, TBMM'nin kendi düzenini, kendi yapısını gösterir diyeceğiz. TBMM iç tüzüğünün denetimini kim yapar? Yine Kutsal Mahkememiz Anayasa Mahkemesi. Kural olarak parlamento kararları Anayasa Mahkemesi denetimine tabi değildir. 3 tanesi hariç. Milletvekilliğinin düşmesi, dokunulmazlığın kaldırılması, TBMM iç tüzüğü. Parlamento kararları Anayasa Mahkemesi denetimine tabi değildir. 3 tanesi hariç. Dokunulmazlığın kaldırılması, milletvekilliğinin düşmesi, TBMM iç tüzüğü diyeceğiz.
TBMM tatilde ise TBMM'yi olağanüstü toplantıya kim çağırır sevgili arkadaşlar? TBMM tatilde ise bak doğrudan kim çağırır diyorsa Cumhurbaşkanı TBMM Başkanı çağırır. Eğer buna dolaylı ya da kim çağırır diyorsa, doğrudan falan demiyorsa 1/5 milletvekili TBMM başkanından toplantı isteyebilir. Ama TBMM başkanı ister. Doğrudan kendileri çağıramaz. TBMM başkanı da toplantı isterse çağırmak zorundadır. Bunda geçenlerde gördüğünüz gibi sağlık çalışanlarıyla ilgili CHP ne yapmıştı? Toplantıya çağırmıştı milletvekilleri. Bu da olabilir. Siyasi parti grubu sevgili arkadaşlar. Siyasi parti derse 30 Türk vatandaşı. Siyasi parti grubu derse en az 20 milletvekilinden oluşur. 1982 Anayasasına göre yürütme, sevgili arkadaşlar, yasama sorularımız böyleydi. Özellikle TBMM'nin görevleri, seçimler, bunlarla ilgili karşımıza soru gelebiliyor. Şimdi neyden bahsedeceğiz biz? Bu sorularda yürütme erkinden bahsedeceğiz. Bakacağız yürütmede neler var. 1982 Anayasasına göre yürütme yetkisi kime aittir? Biz daha önce dualist yürütmeyi kullanıyorduk 2017 öncesinde. Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu vardı. 2017 değişikliğiyle beraber yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir diyeceğiz. Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliği ilgili hangisi yanlıştır, doğrudur sevgili arkadaşlar? Cumhurbaşkanı Türk vatandaşı olacak. 40 yaşını tamamlayacak. İlkokul mezunu olmayacak. Ne olacak? Yüksek öğrenimini tamamlamış olacak. Yüksek öğretim mezunu. Yine hükümlü olmamak, terör olaylarından hüküm giymemek. Milletvekili yeterliliğine de sahip olacak. Sadece yaş ve mezuniyet farkları. Milletvekili ilkokul, Cumhurbaşkanı yüksek öğrenimini tamamlamış olacak. Cumhurbaşkanlığının görev süresi 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Aşağıdaki hangisi Cumhurbaşkanlığı aday gösteremez? 2017'de biliyorsunuz 100 bin kişi Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilir dedik. Doğru mu? Doğru. Siyasi parti grupları gösteriyordu. Doğru. %5'i geçen partiler. Eskiden %10'du. Bunu neye indirdik? %5'e indirdik. Zaten %5'i geçen bir partide aday gösterebilir sevgili arkadaşlar. %3 oy alan parti Cumhurbaşkanlığına aday gösteremez. Cumhurbaşkanı göreviyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla hangi mahkemede yargılanır? Yüce Divan neresiydi? Anayasa Mahkemesi'ydi. O zaman Cumhurbaşkanı göreviyle ilgili suçlardan dolayı nerede yargılanır? Yüce Divan. Yüce Divan neresi? Anayasa Mahkemesi. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması durumunda kim vekalet eder? <clears throat> 2017 öncesi Meclis Başkanımız vekalet ediyordu. 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanı Yardımcısı vekalet eder. Cumhurbaşkanı Yardımcımız kimdi? Fuat Oktay.
Aşağıdaki hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden değildir? Bakın milletler arası anlaşmaları uygun bulmak değil, onaylamak, resmi gazetede yayınlamak Cumhurbaşkanı'nın görevi değildir. Tamam mı? Uygun bulmak değildir. Onaylamak, resmi gazetede yayınlamak Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Bakanı kim atar? Cumhurbaşkanı. Vali kim atar? Cumhurbaşkanı. Genelkurmay Başkanı'nı kim atar? Cumhurbaşkanı atar diyeceğiz. Cumhurbaşkanı kararnamesi devlet görevlileri atar. Doğru. Rektörü kim atar? Cumhurbaşkanı. MGK'ya kim başkanlık eder? Cumhurbaşkanı. Yürütme ile ilgili sevgili arkadaşlar çoğu sorunun cevabı Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı yoksa Cumhurbaşkanı yardımcısı, kolay yapacağımız sorularda. Milli güvenliğin sağlanmasından kim sorumludur? Cumhurbaşkanı. 2017 öncesi kim sorumluydu? Bakanlar Kurulu. Bakanlar Kurulu var mı artık? Yok. Bakanlarımız var. Ama milli güvenliğin sağlanmasından kim sorumludur? Cumhurbaşkanı. Hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasında yer almaz? Anayasa Mahkemesi 15 üyesi vardır. 12'sini kim seçer? Cumhurbaşkanı. 3'ünü kim seçer? TBMM. HSK'ya 4 üye atar. Danıştay'ın 4'te 1'ini seçer. Bakan atar. Sayıştay Başkanı'nı seçmez. Sayıştay Başkanı'nı kim seçer? TBMM. TBMM adına mali denetimi Sayıştay yapar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ilk defa aşağıda verilen anayasanın hangisinde yer almıştır? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi önemlidir dedik bizim için sevgili arkadaşlar. 2017 sonrasında önemi biraz daha arttı kararnamenin. Cumhurbaşkanı vali atar, ne bileyim efendim bakan atar, rektör atar. Bir gün kararname çıkar bakarsın valisin, Erzurum valisin, bir bakmışsın Edirne valisi olmuşsun. Bunların hepsi neyle oluyor? Cumhurbaşkanı kararnamesi oluyor. O zaman kararname ilk defa 82 anayasasında var diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. DDK, biliyorsunuz ki DDK'mız da bugünlerde gündemde sevgili arkadaşlar. Bu olaylar dolayısıyla Devlet Denetleme Kurulu. Devlet Denetleme Kurulu 82 Anayasasında yer almıştı ilk defa. DPT ile karıştırmayın. Devlet Denetleme Kurulu kime bağlıdır? Cumhurbaşkanına bağlıdır. Devlet Denetleme Kurulu kimin talimatıyla denetim yapar? Cumhurbaşkanının talimatıyla denetleme yapar. Devlet Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı seçer. Ülkemizin en baba yeridir sevgili arkadaşlar Devlet Denetleme Kurulu. Ona kimse karışmaz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı adına denetim yapar. Kime bağlıdır? Cumhurbaşkanı. Başkanını kim seçer? Cumhurbaşkanı. Üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı. MGK Milli Güvenlik Kurulu'na aşağıdaki hangisi başkanlık eder? MGK'ya kim başkanlık eder? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı olmadığı zaman vekili kimdir? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Gündemi kim belirler? Cumhurbaşkanı. MGK ilk defa hangi anayasada? 1961 Anayasasında.
DDK aşağıdakilerden hangisini denetleyemez? Devlet Denetleme Kurulu sadece yargı organlarını denetleyemez sevgili arkadaşlar. Gerisinin hepsini denetler. Yargı organları DDK denetiminin dışındadır. Cumhurbaşkanı olmadığı zaman Milli Güvenlik Kurulu'na kim başkanlık eder? Cumhurbaşkanı yoksa işaretleyeceğimiz şık neydi? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Genelkurmay Başkanlığı kim seçer? Cumhurbaşkanı. Vali kim seçer? Cumhurbaşkanı. Rektörü kim seçer? Cumhurbaşkanı. O zaman cevabımız ne? Cumhurbaşkanı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanmasından, milli güvenliğin sağlanmasına kim sorumludur? Cumhurbaşkanı. Genelkurmay, hava, kara, deniz nereye bağlıdır? Her şeye Cumhurbaşkanı deyince bunu da sakın Cumhurbaşkanı olarak işaretlemeyin. Cumhurbaşkanı sevgili arkadaşlar Genelkurmay Başkanlığı seçer. Genelkurmay nereye bağlıdır? Milli Savunma Bakanlığı'na. Hava kara nereye bağlıdır? Milli Savunma Bakanlığı'na. Jandarma nereye bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Sahil güvenlik nereye bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Bekçi nereye bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Genelkurmay, Hava, Kara, Deniz Kuvvetleri Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıdır. Aşağıdakilerden hangisi MGK toplantısına katılır da MGK üyesi değildir? Sevgili arkadaşlarım, Dışişleri Bakanı katılır, üyedir. Adalet Bakanı üyedir. Kara Kuvvetleri Komutanı üyedir. MGK Sekreteri. MGK Sekreteri istisnai memurdur sevgili arkadaşlar. MGK Sekreteri toplantılara katıldığı halde üye değildir. MGK Sekreterliği nereye bağlıdır? Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. MGK Sekreteri toplantılara katılır ama üye değildir diyeceğiz. Siyasi partilerin Cumhurbaşkanı adayı göstermek için genel seçimlerde en az ne kadar oy alması lazım? %5 oy alması lazım diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi yönetmelik çıkaramaz? Yönetmelik çıkaramaz dediğinde bakanlıklar, kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkarabilir. 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanı da yönetmelik çıkarabilir. Bunu unutmayın. 2017 değişikliğiyle kim yönetmelik çıkarır derse 2017 Cumhurbaşkanı da yönetmelik çıkarabilir. Bakanlık çıkarır, kamu tüzel kişileri çıkarır, belediye çıkarır, üniversite çıkarır. İl, ilçe, diyanet bunlar yönetmelik çıkaramaz. İl ilçenin yönetmeliğini kim çıkarır? İçişleri Bakanlığı çıkarır diyeceğiz.